Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Bugün neredeyiz? Bugün Avcılar Firuzköy'deyiz. Burada bir tane beyefendi fide satıyormuş. Sebze, meyve fide satıyormuş. Çok istek olunca pandemiden <laughs> dolayı buranın insanları zaten çiçeği çok seviyor. Firuzköy'deki göçmen geneli. Göçmenler biliyorsunuz çiçekleri çok seviyor. Çok istek olmuş, yoğun istek, çiçek getir, çiçek getir diye. O da çiçek getirmiş. Geçen gün gördüm yürüyüşe çıkınca, size de göstermek istedim. Fiyatları falan söyleyeceğim. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Hemen bak. Şimdi şu çiçeklerin komplesi on beş liraymış. Bakın küpelileri görüyorsunuz. Katmerli küpeli. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada petunyalar var. on beş liraymış bunların saksısı. on beş santimlik saksıda. Renkler çok güzel yalnız. Bayıldım. Şöyle göstereyim size. on beş liraymış. Bakın. Şu gazanyalar yine on beş liraymış. Gördüğünüz gibi. Çok da güzel, harika. Şurada sardunyalar var yine. Bakın çok güzel. İçlerinde böyle desenler var. Puantiyeler diyeyim. Bunlar da on beş liraymış. Şu viyollerdeki tırnak, kedi tırnağı mıydı? Neydi? Unuttum şimdi. İpek çiçeği mi? İpek çiçeği olması lazım. Viyollerde iki buçuk liraymış bunların tanesi. Şöyle biliyorsunuz tekli satılıyor. İki buçuk liraymış. Şurada yine sardunyalar on beş lira. Küpeler çok güzel yalnız. Bakın burada yine cam güzelleri var. on beş lira. Yine petunyalar. Çok hoş. Bakın şurada süs biberleri var. Görüyor musunuz? on beş liraymış. Bunlar da on beş liraymış. Bundan benim bahçede vardı. Renkli, renkleniyor bunlar sonradan. Şurada yine çok güzel kaliteli sardunyalar var. Bunlar da on beş liraymış. Dolu dolu. Şurada yine petunyalar. Petunya. Yeni yine cam güzeli. Bakın.
on beş. Renklerini göstereyim size. Bu nar çiçeği renginde. Kameraya çok yansımıyor. Bakın pembe. Yine bu da bakın rengi çok güzel. on beş liraymış. Şöyle yine. Bakın şu buz çiçeği. Buz çiçeğini zaten bilen biliyordur. Şöyle viyollerdekiler tanesi iki buçuk liraymış. Gördüğünüz gibi. Açmış zaten. İki buçuk liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada yine bakın sakızlar var. Yine on beş liraymış. Bakın kokulu sardunya. İnanılmaz güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi. Bu yirmi liraymış. Tek bu. Çiçeği gözükmüyor ama bu cinsi çok iyiymiş. Bakın. Yoğun katlı. Bu yirmi liraymış. Kokusu da yani sardunyanın çok yoğun kokusuyla çok yoğun bir kokusu var ve güzel yani. Tek bu yirmi liraymış. Ötekiler on beş. Şu sakız da yine keza on beş liraymış. Şimdi diğerlerini göstereceğim. Şurada yine lavantalar var bakın. Bunlar on liraymış. Şuradaki mineler ağaç minesi yirmi liraymış. Dolu dolu. Bakın. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şu viyollerdekiler yine bakın. Kadife çiçeği, şeker begonya tanesi iki buçuk liraymış. Fideler. Yalnız şu küpelilere bakar mısınız?
Ben çıkartayım abla.
Çok güzel.
Sen
Ben bakayım da yoksa bilmem alacağım.
Bayıldım.
Bunda kaç adet var bakayım içinde.
on beş lira.
He?
Bu yapıyor, yapıyor bu. Bak buradan geliyor.
Hayır, oradan dört tane alacağım. Ya saksı, büyük saksıya dizeceğim yani.
Top top.
Anladın mı?
Bakın.
Kendim bilirsin ben hiç.
Ben de var yani çilek.
Agam ben
İki tane şeydi, ver şundan dört tane.
Çok güzel. Çok güzel gerçekten. on beş lira.
Onda iki tane.
Kat kat. Şunun rengine bayıldım. Çok güzel. Şu var ya efsane güzel. Katmerli.
bunları vereyim mi?
Şurada ortancalar var. otuz beş liraymış.
Dört tane mi?
Bakın şöyle. Saksıyı taşıyamıyorum. Bayağı büyük saksı. Dolu dolu büyük. otuz beş liraymış. Ve tomurcuk da gördüğünüz gibi. Çilekler var. Şunların fiyatı nedir?
Efendim?
Bunların
Ablam yirmi beş son olur bunlar.
yirmi beş liraymış yani bu. Dış mekan bitkisi bildiğim kadarıyla. Şurada gördüğünüz gibi ortancalar otuz beş lira ama bayağı büyük saksısı. Şurada yine petunyalar var. Dolu dolu.
Çok güzel değil mi? Işıldıyor yani resmen. Bak. Petunyaların şunlar çok hoşuma gidiyor benim, şöyle desenli renkler. Askılı saksıya asınca çok güzel duruyor. Bakın şurada yedi veren güller var. Bahçe gülü. otuz beş liraymış ama gerçekten efsane. yedi verenmiş. Saksısı da bayağı büyük. Göstereyim size. Bahçe gülü zaten bu. Büyümüş, bayağı büyümüş. Bakın şöyle pembesi de var. Şöyle açık kremi de var. Şurada açmışı da var. Şurada sarmaşık güller var. yirmi beş lira. Küçük boy. Bakın. yirmi beş liraymış. Şu küçük boylar yirmi beş liraymış. Büyük boylar otuz beş liraymış. Yalnız şunlar çok kaliteli. Bakın gördüğünüz gibi kalite. Kat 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 kat. Bahçede bunlar var ya, çok güzel durur. Çok güzel. Bakın. Kokusu var mı bakayım? Kokusu yok yalnız. Kokusuz. Bakın şunlar da yine yirmi beş liraymış. Çok güzel rengi. Güller de böyle can. Kendine has, güzel bir yer. Bakın şurada yine biberler var. Kendi çapında adam bir şeyler almış getirmiş, burada satıyor. Çok güzel ama. Renkler, çeşitler. Kendi halinde. Şöyle sebze fideleri var. Güzel yani, ben beğendim. Şurada yine yıldız var. Bakın. Bu da on beş liraymış. Yıldızlar da on beş liraymış. İki tane kalmış. Bir sarı. Bir de ne renk bu? Bordo mu? Fuşya. Fuşya iki renk kalmış. Bunlar da on beş liraymış. Durum böyle güzellerim. <laughs> Bakın orada da çok tatlı bir köpek var. Çok güzel değil mi? Şurada yine ayrıyeten tek bir tane kalmış. Komple almışlar. Bayağı varmış. Mahalleli komple almış. otuz beş liraymış. Değişik bir petunya. Bakın. Yıldız gibi. Harika yani rengi. otuz beş liraymış. İyi yani, fiyatı uygun. Normalde seralarda bunlar kırk lira falan zaten. Evet canlarım, güzellerim, bugün size mahallemden küçük bir çiçekçiyi gösterdim. Bizim mahallede çiçekçi yok aslında da burası bayağı yukarıda kalıyor. Yani benim kendi mahallem değil de aynı ilçe içerisindeki bir mahalleden yürüyüşe çıktığım zamanlar görüyorum burayı.
Tek burası var zaten. Başka da hani öyle çiçekçi falan yok. Çok güzel bir yer olmuş. Umarım devamı gelir, büyür. Çok güzel olur. Bizim mahalleye falan da açılır. Çok mutlu oluruz bence. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize, ailenize ve size sağlık diliyorum. Hoşça kalın.